Bütün yemekleri Halil amca yaptı yani.
Ay sorma. Gerçi var ya mutfağı fena dağıtmış. Her yer elli altı. Allah'tan Pınar topladı.
E, ilk defa mı yapıyor?
Yani yumurta kırmışlığı var aslında ama öyle yok çorbadır, yok pilavdır, salatadır ilk defa yani. Kız bir şey değil mi? Vallahi çok güzel yapmış.
Hı?
Elde lezzetli ha. Neyse demek ki geliştirecek kendini. Daha güzellerini yapacak inşallah.
Sen çalışmakta ısrarcısın yani.
İş bulamasa ne yapayım Yasemin? Ben çalışacağım. O da çorba yapacak. Ha ne diyeceğim bak. Firdevs sordu seni. Yasemin ben daha önceden tanıştığınızı biliyorum.
Nasıl yani?
İşte geçenlerde bana geldi. Cenazeden beri seni görememiş de merak etmiş. Nasıl olduğunu sormak için gelmiş.
Hı. Sağ olsun.
Ama iyi kadındır Firdevs. Bak yıllardır tanırım. Şu mahallede var ya görüp görebileceğin en dobra, hem böyle gönül, hatır bilen insandır. Yani yıllardır komşum, çok iyi tanıyorum. Hem bak mesela ne diyeceğim. Bizim mahallede var ya Halil amcanın yardım etmediği bir Allah'ın kulu yok. Hani bu iftira atıldı ya ona tutuklandığında böyle hepsi bir anda böyle sus pus oldular. Bir acaba mı olmuşlar? Hepsi yüz çevirdi. Ama var ya bir tek var ya bir an bile o şüphe etmedi. Yani, yani anlayacağım var ya kötü gün dostu.
Anladım. Ben yarın hastaneye gitmeden bir uğrarım yanına. Teşekkür ederim.
Ay vallahi çok iyi edersin, çok sevinir. Eh sofrada tamam gibi.
Ya Ayfer teyze kusura bakma sana da zahmet oldu. Burak bir anda kolumdan tutup getirince.
Ay aşk olsun Yasemin ne zahmeti ya. Vallahi bir daha böyle laflar duymayacağım ağzından. Yoksa külahları değişiriz ona göre.
Gerçekten Burak nerede? Beni buraya bıraktı gitti. Kayboldu ortadan.
Heh, Burak geldi galiba. Görüyor musun bak insan lafın üstüne geliyor. Oğlum nerede kaldın? Yemek hazır.
Ufacık bir işim vardı anneciğim. Hatta size de minik bir sürprizim var.
Ablacığım.
Ay çok güzel bir sürpriz bu.
Ablacığım.
Ablacığım seni çok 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 özledim.
Ben de seni çok özledim ablacığım. Hadi çıkar bakalım montunu.
Burak'ı kırmak istememeni anlıyorum anne. Ama Mine'yi oraya göndermekle doğru mu yaptın onu bilmiyorum.
Oğlum, abla kardeşi nasıl ayırayım ben?
Öyle ama Yasemin'in yaptığı şeylerin sonuçları olması lazım. Anne, yaptığı şey çok yanlıştı. Ve sen böyle yaparak Mine'yi görmesi için fırsat verdin. Şimdi yaptığı yanlışları anlamayacak.
Sen sanki Yasemin'i tanımıyor musun? O yüzünü eğip özür dileyecek bir kız değil. Elbette hatasını anlayacak. Ama geri adım atması için biraz zamana ihtiyacı var.
Tamam da yaptığı hataların bir karşılığı olması gerekmez mi?
Ceza gibi Mine'yi görmesini engelleyemem ki oğlum. Birbirine düşkün iki kardeşi böyle ayırmak, ne bileyim, bunlar hiç bana göre hareketler değil. Hem bakma sen Mine'nin ablasına tavır yaptığına. Ablası olmadan yaşayamaz o. Bir çiçek gibi solar yavrucak.
Hadi bakalım buyurun. Bu Halil'in yaptığı ilk çorba biliyor musunuz?
Halil amca sen mi yaptın?
Evet cimcime. Bakalım beğenecek misin?
Aa, ben de bisküvili tatlı yaptım buzdolabında. Sen geleceksin diye hemencecik yapıverdim. Ya?
En sevdiğimden. Nereden biliyorsun?
Ha. Bir prens söyledi.
Burak abi.
Ah, yakalandık.
Hadi bakalım tadalım şu çorbaları. Ama yok siz durun. Önce Yasemin'le ben.
Niye ki?
Halil'cim kalite kontrol yapacağız herhalde. Hadi Yasemin.
Ha. İyi bakalım.
Hmm.
Ne oldu Ayfer? O kadar mı kötü?
Biraz şey...
Yasemin anne iyi misiniz?
Ne oluyor ya?
Hmm. Halil.
Ha?
Şaka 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 yaptık.
Ya.
Eline sağlık Halil amca.
Afiyet olsun kızım.
Hmm, efsane olmuş babacığım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Amma korktun ama sen de ya.
Kızım ne bileyim ben. İlk defa yapıyorum. <laughs>
O zaman ne yapıyoruz? Halil'in yaptığı bu çorbadan dolayı kocaman bir alkış. Hadi, hadi Mine. Hadi bakalım.
Ya yapmayın.
Halil her zaman yap. Lütfen devamını bekliyoruz.
Hak ediyor ama.
Ha, çok beklersin. <laughs>
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ablacığım ekmek ister misin?
İsterim bir tane.
Ya bunun karabiberi mi az olmuş? Bir şey var.
Anne sen de ama yani.
Şaka şaka.
Güzel.
Hı.
Ablacığım neden bu kadar üzgünsün?
Üzgün değilim bir tanem. Aksine seni gördüğüm için çok mutluyum.
O zaman sen de bizimle gel, daha çok mutlu olalım.
Hadi geç kalma sen. Anneannem merak etmesin.
Görüşürüz.
Görüşürüz cimcime.
Görüşürüz.
Görüşürüz Mineciğim. Her zaman gel tamam mı?
Hadi bakalım Mineciğim.
Üzülme kızım bak yakında kavuşacaksın kardeşine. Sabret biraz daha tamam mı?
Dayanamıyorum artık Ayfer teyze.
Biliyorum çocuğum. Hadi geç sen yatağını hazırlayalım. Bir güzel dinlen. Hadi.